Arkadaşlar merhaba. Sizden gelen istekler üzerine bir Polkadot Dotcoin analizi yapacağım. Bu videoda başlıyorum hemen. Polkadot'ta gördüğünüz gibi yükseliş trendi ile birlikte bir kanal oluşmuştu ve o kanalın içerisinde bazen ihlaller yaparak 46'ya kadar bir yükseliş yapmıştı. 46 dolara kadar. Şimdi kanalın altında tekrar içine girmek için zorluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. gün bugün bakın hala kanala girmek için zorluyor. Şu andaki kanala giriş anahtarımız 45.500, yani 46 yeni bir zirve aslında. Yeni zirve ile birlikte bu yükselişin biraz daha hız kazanabileceğini söyleyebilirim. Kanal hedefimiz olarak 57.6 dolar gözüküyor. Tabii ki piyasa pozitifliği devam ettiği sürece burayı kırma ihtimali de tabii ki var. Ama yükselişin devamı için bu kanala girmesi gerekiyor. Şu an 45,5-46 dolar civarında bu kanala yeniden giriş yapacak. Buranın üstünde 57 dolar hedeflenebilir. Şuradan destek noktası olarak bakın hem şuradan gelen bir yatay desteğimiz var. Şöyle çekeyim şunu. Evet. Şurada bir yatay olarak seyrettiği bir destek direnç bölgemiz var. Destek olarak da şurayı söyleyebilirim. 39, 37-39 dolar arası da DOT'un destek noktasıdır. Bunun üstünde kaldıkça yukarıyı zorlamaya devam edecektir. Piyasa zaten pozitif. Bu pozitiflik içerisinde şu kanala tekrar girmesiyle kendi hareketine başlayıp kısa sürede 57 doları görmesi mümkündür. İzlediğiniz için teşekkür ederim.